Yeniden merhaba. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğru zannettiğimiz, doğru diye bildiğimiz yanlışları anlatmaya, konuşmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çocuğun velayetine ilişkin. Çocuğun velayetiyle ilgili kız anneye, oğlan babaya ya da tam tersi işte veriliyormuş velayetleri ya da işte genelde erkekler benim gördüğüm kadarıyla kadınları çocukları elinden alırım diye korkutup boşanma davası açmamaya ya da anlaşmalı ama bir şey istemeksizin anlaşmalı boşanmaya ikna etmeye çalışıyorlar. Bunların hiçbirisi doğru değil tabii ki. Çocuklarla ilgili tek kriter var, çocukların menfaati. Yani çocuklar kimin yanında kalırsa, daha iyi yetişirlerse, bu her anlamda yetişme. Hani fiziksel gelişimleri, sosyal gelişimleri, psikolojik gelişimleri, her türlü kimin yanında daha iyi olacaklarsa o ebeveyne veriliyor. Bu şu demek değil. İşte ben çalışmıyorum, gelirim yok, malım yok, bana çocukların velayetini vermez hakim. Hayır, öyle bir şey yok. Gelirinizin olmaması, bir malınızın olmaması e, velayeti almanıza engel değil. E, engel olan tek şey çocukların sizin yanınızda olması halinde onların yetişmesinde sıkıntı olacaksa sadece bu engel. Yoksa paranızın pulunuzun olmaması, bir gelirinizin olmaması, bir malınızın olmaması değil. E, ama bunlar tamam yok e, ama çok mesela kapısı camı olmayan, damı akan, hani sağlık açısından kötü bir ortamda da büyütemezsiniz çocukları. Ya da işte fuhuş yapıyorsunuzdur. Fuhuş yaptığınız için çocukların ortamda büyümesi onlar için iyi değil. Ya da e, bulaşıcı hastalığınız vardır ya da akıl hastalığınız vardır. Çocuklara zarar verme ihtimaliniz vardır. Ancak bu tip durumlarda yine nereye geliyoruz? Çocukların menfaatine geliyoruz. Bu çocuklar için iyi değil dediğimiz hiçbir yere çocukları vermiyoruz. Burada anne olmanın, baba olmanın bir farkı yok. Sadece anne olmanın bir artısı var. Küçük çocuklarda anne çocuğu dediğimiz, mesela şey de geliyor, bu anne çocuğu deyince aklıma geldi sorulardan birisi. altı yaşından sonra velayeti ben alabilirmişim. Genelde babalar bunu söylüyorlar. Hayır arkadaşım, öyle bir durum yok. Yani bunun böyle bir yaşı, bir vesairesi yok. Bir kere velayeti boşanma davasında alan tarafın her zaman avantajı var. Neden? Çünkü velayetin değiştirilebilmesi için çok ağır koşullar ileri sürüyor yasa.
Yani çocukların rahatını, düzenini bozmuyor. Çocuklarla ilgili velayet verilen tarafta bir ağır ihmal, çok kötü bir durum yoksa eğer, çocuklar biz istiyoruz deseler bile mahkeme bununla bağlı değil. Ya o yüzden e, velayeti baştan almak her zaman avantaj. Fakat küçük çocuklar için, hani anne çocuğu dediğimiz, yani kadının bir bulaşıcı hastalığı yoksa, e, çok kötü bir yaşamı yoksa, e, bir akıl hastalığı yoksa, hele emen çocuklar için, emzikli çocuklar için mutlaka e, bu çocukları dediğim gibi ekstra bu durumlar yoksa anneye veriyoruz ve en önemlisi kardeşleri birbirinden ayırmıyoruz. Yani e, anlaşmalı boşanmada da ayırmayın lütfen. Birlikte büyümeyen çocuklar kardeş olamıyorlar. E, geçmişi birlikte olmayan, ortak geçmişe sahip olmayan çocuklar ne kadar biyolojik olarak, teknik olarak kardeş olsalar da e, fiilen kardeş gibi hissedemiyorlar. E, bu psikolojik gerçek nedeniyle e, çocukları ayırmıyoruz. Çocukların birlikte büyümesi, kardeşliklerini hissetmeleri gerekiyor. E, bunun dışında velayetle ilgili e, çocuğun e, fikrinin de sorulması gerekiyor. Çok yakın zamana kadar e, Avrupa Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne taraf olduğumuz için, imza attığımız için çocuk haklarından kaynaklanan mutlaka çocuğun kendisini ilgilendiren konularda fikrinin alınması gerekiyor. Bakın bu şu demek değil. Yani hakim çocuğu dinleyip e, ben boşanma kararı verirsem anneni mi istiyorsun, babanı mı istiyorsun dediğinde çocuk annemi istiyorum diyorsa annesi, babamı istiyorum derse babasına, hakimin öyle bir yetkisi, bağlayıcılığı yok daha doğrusu. Öyle bir kural yok. Yani burada soracak ama hakim kendisine o yaş, tecrübe e, ve sıfatla e, o olsaydı çocuğun yerine e, onun menfaati neyi gerektirir idiyse ona göre karar verecek. Yani tek başına dinlemek, fikrini almak, e, hakimin de o ne derse onu yapacağı manasına gelmiyor. E, yakın zamana kadar mahkemeler bu usul eksikliğini tamamlamak için mutlaka çocukları getiriyorlardı. Normal şartlarda bu uygulama varken e, herkesin dışarı çıkması, tüm tarafların, vekillerin hakimle çocuğun yalnız kalması ve hakimin çocuğa bu şartlarda bu soruyu sorması gerekiyordu. Fakat uygulamada çok sık olarak bunun ihlal edildiğini, tarafların, vekillerin olduğu ortamda soru, bu sorunun sorulduğu, hatta sırf bu soru sorulmak için çağrıldığı halde geçimsizliğe ilişkin hakimin sorular sorduğuna da tanık olduk. Allah'tan ki bu uygulama sona erdi. E, velayetle ilgili her iki taraf da velayeti istiyorsa boşanma davasında mutlaka bir uzman incelemesi yapılıyor.
Yakın tarihten beri, çok uzak bir tarih değil, artık mahkemelerin kadrolu e, psikologları, sosyologları, sosyal inceleme uzmanları var. E, bu kişilerce tutulan raporlar doğrultusunda mahkeme velayetle ilgili karar veriyor. E, fakat e, Yargıtay'da eskiden e, bunu yeterli görmüyorken mutlaka hakim sen de dinleyeceksin, Avrupa e, Çocuk Hakları Sözleşmesi hükümleri gereği bunun böyle olması gerekir der, diyorken evet uzman görüşü yeterli, ayrıca bir hakimin e, dinlemesine gerek yoktur kararları son zamanlarda çıkmaya başladığı için artık bu uygulamada fiilen sona erdi. Bugün de bu kadar diyelim.